Sevgili izleyiciler, yedi Şubat iki bin yirmi iki e, günlerden salı, soğuk bir kış günündeyiz. E, Arnavutköy'deyiz. Arnavutköy'de karavan üzerine ve Türk sanayisinde hemen hemen bütün sanayideki üretilen malzemelerin kalıplarını yapılan Özdemir Kalıp Fabrikasında mı, atölyesinde mi? Ne diyelim? Bana göre fabrikası gerçekten.
Fabrikasında değil. Fabrikasında, evet.
E, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Evet, hoş geldiniz.
Sizi de kısaca tanıyabilir miyiz?
Evet, hoş geldiniz. Ee, ben de ayağınıza sağlık diyorum, diliyorum. İsmim Yılmaz Özdemir. Özdemir Model firmasının kurucusuyum.
Çok güzel.
Ee, bin dokuz yüz doksan üç yılında kurduk firmayı. Ee, babamızın mesleği esas, baba mesleği. Babamızın yanında e, yetiştik.
Şöyle gezerek devam edelim.
Şöyle gezerek devam edelim.
Kameraman arkadaşımız da bize eşlik etsin.
Evet, ondan sonracıma.
Hem anlatın. Burada ne yapıyorsunuz?
Evet, şimdi,
Biz karavancıyız. Karavan üzerine e, sizinle fuarda tanıştık.
şimdi, evet,
Fuardan sonra geldik, bir baktık ki burada bir tane tekne mi var, gemi mi var?
evet, şimdi bu e, on bir metrelik bir teknenin alt karinasını yaptık. Bu da üstü. Şu an kuruluyor üstü. Ee, evet, teknenin yalnızca modelini yapıyoruz.
Burada tekne yapmıyorsunuz herhalde.
Modelini yapıyoruz ve buradan sevk ediyoruz. Bizden alan, ürünü alan A klas yüzey almış oluyor. Onunla da kalıp alıyor. Biz aslında model kısmını halletmiş oluyoruz.
Bu birebir kalıbı.
Birebir, birebir.
Peki bununla ilgili, yani biz tabii karavan üzerine programlar yapıyoruz.
Evet.
Karavanla bu işin alakası nedir? Mesela var mı burada bir karavan modeli?
Şimdi şöyle devam edersek işleme merkezlerini göreceğiz.
Edelim.
Şimdi biz e, yaklaşık dört bin metrekare bir alanda bir alanda çalışıyoruz.
Bura kaç metrekare? dört bin metrekare bir alandayız. Kaç yıldır bu e, Özdemir model faaliyet gösteriyor?
O Özdemir Model otuz yıldır var.
otuz yıldır.
bin dokuz yüz doksan üçte kurdum firmayı.
Bravo.
Ondan sonracıma yaklaşık e, yüze yakın personelle çalışıyoruz.
Bravo.
Ondan sonracıma
Evet, karavana yönelik burada birçok kalıp var görüyorum. Her biri çalışma.
birçok görük. Şurası, burası modellerin hazırlandığı alan. Kaba modelin hazırlandığı alan burası.
Bu ne modeli?
Bu bir ring. Endüstriyel alanda döküm, döküm, dökümde kullanmak üzere hazırlanan bir kalıbın ringi bu. Ring.
Hmm, çok güzel.
Ee, şeydeyiz şu anda, ışıkları da açtırayım isterseniz bir.
Oo, burada devasa bir freze mi var? O ne öyle?
Evet, o beş eksen. Burası bu beş eksen tezgahımız bizim.
Neyi tezgah?
beş eksen.
beş eksen.
Evet, simultane çalışan, yani kafanın her türlü çalışabildiği, beş eksende çalışan bir e, on iki metreye beş metre, iki metre alanı alanda çalışır.
Hmm. Ağacı istediğiniz şekli verebiliyorsunuz.
Evet, aynen.
Bilgisayar ortamında tasarımı yapılıyor.
Yapılıyor, yapılıyor.
Burada da birebir modeli çıkıyor.
Evet.
Evet.
Yandı, evet.
Birazcık daha görebiliyoruz.
Evet.
Ee, Arnavutköy, İstanbul Arnavutköy'de Özdemir Kalıp'tayız.
Burası,
Karavan üzerine geldik ama karavanın modelini burada çıkarıyorlar.
şu ışıkları da yakalım.
Gerçekten e, Türk sanayisi için belki de sanayinin en başlangıç noktası burası.
Hepsini yakalım. O ışıkları da yaksınlar.
Yani bugün bilmiyorum ama arabanın modelini yapabilir misin abi?
Tabii.
Ya benim bir, ben Porsche bir arabanın modelini istiyorum.
Yaptık da. Ya senin modelini bile yaparız.
Bize <laughs> o kadar.
Tararız. Üç boyutlu. Şimdi göstereceğim sana. Tararız üç boyutlu.
Ama şimdi burada hemen bir abi var. Ben az önce yayından önce babanız olduğunuzu öğrendim. Ben mikrofonu bir üst nesil birazcık ona müsaade edersen vermek istiyorum.
Evet, evet. Tabii. Tabii tabii, ne demek. Buyurun.
Ondan sonra size devam edelim. Yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Pandemi dolayısıyla maskeyi çıkartmayalım.
Siz hoş geldiniz. Evet, tamam.
Kalsın öyle abi. Yaşla itibariyle sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Mehmet Özdemir. Mehmet Özdemir.
Bu işin atası sizsiniz herhalde.
Evet, işte, elhamdülillah. En baş.
Kaç yıl önce başladık bu işe?
Bu işe bin dokuz yüz yetmiş, yetmiş beşlerde, yetmiş dörtlerde başladık.
Maşallah. Herhalde küçük bir marangoz atölyesiydi tahmin ediyorum.
Evet, ufak bir marangoz atölyesi.
Oradan e, evlada verdiniz.
Evet, evet, evet.
Hatta şimdi de torun var.
Beraber. Torun da, evet, Edon devam ediyor, evet.
O da devam ediyor. Peki bize neler söylemek istersiniz bu işle ilgili?
Bu işle ilgili sanayinin en başlangıç noktası. Eskiden elde yapıyorduk bu işleri. Şimdi makinelaştı. Ondan sonra ee, işte yılmak yok, çalışmaya devam.
Durmak yok, çalışmaya devam.
Evet, evet, evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Böyle bir işi başlattığınız için gerçekten sanayinin başlangıcı buradan geliyor.
Evet, evet. En başlangıç noktası. Döküm sektörü, döküm sektörü, yat sektörü, karavan.
Çok teşekkür ediyorum. Döküm, yat, karavan, evet.
Aklınıza ne gelirse.
Her türlü.
En sanayinin başlangıç noktası.
Evet, getirin modelini yapalım diyorsunuz.
Evet, modelini yapıyoruz. Evet.
Hemen ikinci nesilden devam ediyoruz.
Evet.
Üçüncü nesilde yolda olduğunu öğrendim. Az önce onunla da e, bir iki sohbetimiz oldu. Şöyle devam edelim sizden.
Evet.
Bu tarafa doğru ilerleyelim.
Evet, bu tarafa doğru. Burada yine işleme merkezleri, tezgahlarımız var.
Yani
Burada.
evet, bayağı devasa frezeler var.
Evet.
Görüyorum burada. E, burada
Bunlar kaydırak kalıpları. Aqua parklar var ya, aqua parklar.
evet.
Aqua parkların kalıpları bunlar.
Aqua parkların, o su kaydırakların, o plastik aksam önce burada ağaç
Aqua park. Su kaydırakların, evet. Önce ağaç, sonra polyester kalıp, sonra
kalıbı yapılıyor. He. Vay be. Sizin gibi Türkiye'de kaç tane var?
valla daha küçük ölçekli arkadaşlarımız var.
Tahminen.
Biz hemen hemen
Daha büyük. Uçak kalıbı yapar mısınız?
e, Baykar'ın İHA'larını, SİHA'larını biz yaptık buralarda.
Yapma.
Tebrik ediyorum. İşte burada çıkıyor her şey ortaya.
Rahmetli Özdemir abiyle bayağı maceramız oldu.
<laughs> Çok güzel ya. Şöyle devam edelim o tarafa doğru.
Tabii. Bu alandaki Türkiye'deki, dünyadaki en büyük e, firmalar Türkiye'de Kaydıra Aqua Park alanındaki. O firmaların ben hepsinin tedarikçisiyim bu arada.
Aquapark su kaydıraklarının e, imalatçıları Türkiye'de.
Evet. Türkiye'de büyük büyük imalatçılar.
Onların büyük imalatçıları. Onların da kalıplarını biz yapıyoruz diyoruz.
Evet, biz yaparız. Biz yaparız. Evet.
Bravo.
Ben size şöyle kısaca bir
Evet, bu tarafa doğru dönersek kameraman arkadaşım da bize yardımcı olursa. Evet, şöyle devam ediyoruz. Burada da gene aynı C N C, C N C değil mi?
C N C, C N C bunların hepsi, aman dikkat edelim şuraya.
Evet. Buradan.
Tasarıma bir bakalım.
Bunlar ne kalıbı? Şunlar.
Bunlar kaydırakların parçaları, üst parça.
Gene su kaydırakları.
Evet, şimdi beraber bakacağız. O toplanmış olanı var bir tane.
Tamam, devam edeceğiz. Buradan nereye gidiyoruz böyle? Ha, burada tasarım ofisi.
Tasarımda Elif var. Tasarım ofisi burası.
üç D.
Aslında burada herkes yemekte olduğu için hepsi bir çalışırken de alsaydık iyi olurdu.
Evet, burada. Olsun. Tabii aniden geldik.
Sonra bakarız.
Burada bir tasarım ofisi ve üç D yazılımı kullanan arkadaşlar var.
Tabii. Evet. Evet.
Orada e, önce bir tasarımı yapılıyor ekranlarda, monitörlerde. Daha sonra burada e, ağaç işlemesi yapılıyor. E, gene burada bir ekran görüyorum. Bu nedir abi? Bu ne?
Bu işte işlenmiş şu parçanın datası.
İşlenmiş hali. Gene su kaydırakları ile ilgili.
Yok değil. O çelik dökümü yapılacak bir parça.
Çelik döküm yapılacak bir parça. Evet. Devam ediyoruz. Özdemir Kalıp Arnavutköy'de. Yani e, sanayicinin ilk durak noktası burası. Buradan başlıyor.
İlk, ilk buradan başlıyor. Her şey burada başlıyor.
Bildiğimiz ağaç. Bu ne ağacı? Ağırlıkla ne ağacı kullanıyorsunuz?
Bunlar e, biz e, genelde kontraplak kullanıyoruz. Bir de M D F kullanıyoruz. Bunlar kontraplak, e, kayın kontraplak, üstte konuluyor.
Üst üste kayın kontrolü.
Tabii tabii yığılıyor bu.
Bu ne kalıbı?
Bu da yine e, çelik döküm kalıpları.
Evet. Tabii şu anda baktığımızda hiçbir şey anlayamıyoruz bundan ama bunlar, evet, devam ediyoruz.
Tabii bittiği zaman,
yüz kişi mi çalışıyordu?
evet, firmada yüz kişi çalışıyor.
yüz kişi. Evet.
Mesela kaydırak kalıbın bir tanesi toplanıyor bak.
Ha, buradan şimdi ufak ufak anlamaya başlıyoruz.
Evet, bu parçalarda bu parçalarda bunun üstüne gelecek, böyle kaydırağı tamamlamış olacağız.
Evet, burada aquaparklarda su kaydıraklarında kullanılan kaydırakların e, kalıpları burada.
İşlenen parçalar toplanıyor burada.
E, ağaçtan yapılıyor.
Bak demin,
Daha sonra plastik dökülüyor ve monte ediliyor.
evet. Bu da mesela demin işlenen modeller var ya işte. Şimdi orası şuraya bir parça daha geliyor.
Evet. Anladım.
Monte ederekten bu parçayı da tamamlamış oluyoruz.
Ya tabii kalıp işi farklı bir sektör, farklı bir iş. Buraya baktığında bir şey anlamıyorsun. Bunlar e, Lego'nun parçaları gibi birleşiyor, öyle mi?
Evet, doğru.
Ondan sonra e, kalıpları çıkıyor. Daha sonra da içine döküm, ya plastik ya işte alüminyum, çinko, kuma kalıplarını, evet.
Evet, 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 evet. Kuma kalıplanıyor. Üzerinden kalıp alınıyor.
Evet.
Şimdi son biz Bot şoförüyle beraber işte karavan maravan, bu en son karavana da katıldık. Dünyada, tüm dünyada, başta da Türkiye olmak üzere yaşam şekilleri değişti bu pandemiden dolayı. Millet daha çok böyle insanlardan daha uzak, doğayla daha çok iç içe olmak istemeye başladı. Baktık ki
Kaç karavan modeli yaptın? Hemen aklıma geliyor.
şimdi M S bir e, isim vermeyelim, iki, üç, dört, e, dört tane karavan modeli yaptık.
İsim de verebiliriz, fark etmez. Komple yekparesini mi? O da tabii parça parça.
Parça parça tabii.
Plastik dış aksamının kalıpları.
Bak yapıyoruz. Biz dışını yapıyoruz, gönderiyoruz, o kalıp alıyor.
Evet.
Oradan bir panel üretiyor yan tarafına.
Evet, evet, evet.
Sağ sol yanları, kafa, iç konsolları, şunları bunları vesaire.
Evet. Çok güzel. Ne diyelim yayının sonuna doğru. Şöyle azıcık daha yayını kapatmadan önce atölyede, fabrikada birazcık daha bir tur atalım.
Evet.
Ondan sonra su pompası.
Bu mesela bir tane su pompası. Bak. Evet, su pompasının dışı.
Hmm.
Bak, su pompasının dış, iç, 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 içi. Burası da dışı.
Evet. Burada da şurada da su pompasının tabii şu anda bize göre normal bir takoz ağaç parçası.
Pompa modeli. Bak, o da su pompası dökümü.
Ama aslında bir su pompası olacak bu.
Evet. Bittiği zaman su pompası olacak, evet.
Heh, şimdi birazcık daha oldu. Şimdi kalıp birleşince evet. Şimdi birazcık daha yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Nokta burası ilk dişli.
Evet. Tabii biz aynı zamanda karavan, şimdi siz yat gördünüz, karavanı konuştuk ama e, tek parçada dünyanın onuncu büyük dökümhanesi e, Ankara'da Aktaş Döküm, iki yüz kırk ton sıvı maden döktü. Endüstriyel alanda da Türkiye ağır sanayide özellikle son yıllarda büyük atılımlar yaptı. Mesela biz o alanda da çok iyiyiz. Türkiye'de model dedim mi akla ilk gelen firmalardan bir tanesiyiz. Savunma sanayi, İHA, SİHA. Onların hepsi bugün o uçan İHA'ların birçoğu burada bizim partner olduğumuz firmaların e, üretimleri olan bu e, uçaklar hep kolları, kanatları e, buralardan geçti. Biz aynı zamanda bir de e, otomotiv sektöründe de varız. Turbocharger üretiyoruz diğer fabrikamızda. E, orada aftermarket üretiyoruz ama tabii burada ne var? E, bizim yedek parçaya aşinalığımız yıllar evvelsi Ford Otosan İnönü Fabrikası'nın kargo kamyonlarının yedek parça tedarikçiliğiyle başlamıştı. Şimdi o alanda da ilerliyoruz, yani o alanda da iyiyiz. Yani bir üretimin ana başlangıç noktası burası.
Kalıpçılık.
Kalıpçılık. Ne yaparsanız yapın, neyi yapmak isterseniz yapın. Önce kalıba ihtiyacınız var. Döküm olabilir, kompozit olabilir, sac olabilir, e, alüminyum olabilir. Yani ne olursa olsun burada başlıyor ve süreç böyle devam ediyor. Bu cihaz e, Türkiye'de E, çok az bulunan bir cihaz. Yani konuştuğumuz cihazı Türkiye'de endüstriyel alanda toplamda büyük küçük bütün firmaları hayal et, devasa firmaları.
Evet.
Yani e, bize göre beş yüz de çok iddialı olursa bin diye diyebiliriz. O kadar.
Ne ya? beş yüz bin dediniz ne?
Bu, bu cihazdan, ya bu ve bu ve benzeri cihazdan.
Mevcut.
Evet, şöyle gel abi, kamerayı kapatma şöyle.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bu cihaz üç boyutlu tarama sistemleri diye geçiyor. Tracker.
Şimdi bu cihaz, bu cihaz dediğiniz bu hanım kızımızın elinde olan cihaz.
Evet. Evet. Z G Tracker.
Bu.
Biz bu cihazın hem Türkiye satıcısıyız hem de kullanıcısıyız.
Evet.
Bu cihaz ne yapıyor? Gördüğünü kamerayla entegre bir şekilde şuradaki sensörlerle okuyarak tarıyor ve size üç boyutlu şeyini oluşturuyor.
Ha, üç boyutlu. Ha, siz buraya ne ne var?
Ne koyarsak onu tarıyoruz.
Ne var? Bir tane mouse var.
Evet, hep hemen mouse'u koy, mouse tarayacak şimdi.
Mouse'u getirip koyuyorsun. Mouse'un üzerine bunu tutuyor.
Evet.
Bunun birebir ölçüsünü üç boyutlu olarak karşıda çıkartıyor ki şu anda bu da sünger, sünger strafordan bir araba e, modeli çizilmiş, kesilmiş, biçilmiş.
Evet. Mesela strafor, araba. Evet. Evet.
Aynısını burada bilgisayara birebir,
Evet. Mesela şunu şuraya koyarsan, örnek veriyorum, koyduk.
evet.
Bir, bir saniye şimdi hemen siz
Bu da bildiğiniz bir kamera ya da lazer tarayıcı.
Aynen şu şekilde.
evet tarayabilirsiniz.
Evet.
Kameranın önüne çok özür dilerim.
Evet, tamam, bak tarıyorsun şu anda abi.
He, şurada da bir ka- kamera var.
Bak bak.
Ha, burada sağa sola gezdirerek.
Bak mouse'u gördün mü üstünde?
Evet, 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 evet.
Onun bir dakika ben ayarını yükselteyim daha net bir şey.
Anladım. Tamam, buradan üç lazer sinyali yayıyor. Kamera oradan görüyor. Lazeri algılıyor. Birebir de herhalde e, ekrana yansıtıyor.
Evet. Burada
Anlatırken çok kolay da tabii bu <laughs> cihaz.
evet, bu cihaz. Şimdi bu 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 cihazın e, yatırım maliyeti yaklaşık e, seksen bin dolarlar falan tabii.
Kaç, ne kadar bu cihaz abi? Şu cihaz seksen bin dolar.
Evet, evet. Şimdi bu ama sıfır nokta kırk mikron hassasiyet var bunda.
Ama işin belki de ana...
Yani gördüğünü tarar. Bak çok basit bir şekilde tarıyor. Mesela bizim bu arabayı normalde nasıl ölçü kontrolü yapacaksın? Kesti şeyi. Devam ediyor bak.
Tamam.
Nasıl yapacaksın mesela bu arabanın ölçü kontrolünü?
Çok özür dilerim.
Heh. Nasıl yapacaksın? Neyle yapacaksın? Hangi cetvelle, hangi kumpasla yapacaksın? Doğru mu işlemişsin? Sonra birbirine çakıştırıyorsun. Doğru diyorsun. Tamam diyorsun. İşi doğru yapmışım diyorsun.
Tasarımda çizilen datayla bizim tarama datamız çakıştırılıyor.
Anladım, anladım, anladım.
Oradan yüzeydekini tarıyor.
Buradan tabii bunu e, buraya komple bu küçük bir maketi devasa bir arabayı getir, arabayı tarıyor.
Tabii şeyi de tarıyoruz. Arabayı tarıyoruz, yatı tarıyoruz.
Bu cihazla komple getir bir yatı, e, birebir aynısının kalıbını, dış kalıbını çıkartayım diyor.
Tabii tabii. Yat, komple yatı tarıyoruz. Tabii tabii. Burak kırk metre yat taradı.
Evet.
Bu, bu bölüme ne deniyor? Bu, bu burası tasarım.
Bu burası kalite kontrol ve tas burası kalite kontrol ve tersine mühendislik.
Hmm.
Tasarım öbür taraftaydı.
Tersine mühendislik.
Evet. Yani burada yapılan kalıbı kalite kontrolünü ve doğruluğunu tarıyorsunuz, datayla çakıştırıyorsunuz.
Güzel.
Şimdi mesela karavan yaptı. Şimdi mesela eskiden karavanı yaptın ya. Şimdi kalıbı aldın. E, ölçü kontrolü hassas olmazsa e, birbirine tam monte ederken bakıyorsun üç metre bu tarafa kaymış, beş metre bu tarafa kaymış. Bir santim bilmem ne olmuş. E şimdi burada o hataların tamamını minimize ediyorsunuz.
Minimize edip bir de zamandan çok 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 tasarruf.
Tabii. Evet.
Yani burada e, günlerce uğraştığın şeyi belki de bir iki saatte çıkartabiliyorsunuz.
Tabii. Burası da bizim kalite kontrol ve tersine mühendislik.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
E, gerçekten bizi de e, aydınlattınız bu konuda.
Çok sağ olun. Eyvallah.
İzleyicilerimize de inşallah faydalı olmuştur. Herhalde mola sireni mi?
Evet. Mola başladı. Yani yemek bitti.
Mo- mola başladı. Ben de e, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, karavanla ilgili geldik buraya ve güzel e, bir e, tanıtım oldu, bilgilendirme oldu.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.